Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Motosiklet fuarına gelmişsiniz.
Evet.
Beklentiniz nelerdir burada?
Geziyorum ben. Motosiklet çok sevdiğim için.
Daha yeni geldiniz herhalde.
Yo, bayağı gezdik gezdik, en son buralara geldik işte, geziyoruz şimdi. Daha yeni gidiyoruz yani. Az sonra gideceğiz.
Anladım.
Arkadaşımla geldim. Ben çok sevdiğim için teknolojisini, bir de bisiklet de çok seviyorum.
İletişimde oluruz. Siz normalde motosiklet de kullanıyorsunuz diye biliyoruz.
Onlara da bak. Evet. İkisini de, motosiklet de bisiklet de.
Yani karikatürlerinizde genelde arazi motorlarıyla bayağı bir karikatürünüz var. Yanlış hatırlamıyorsam.
Var, arada var, evet.
Çok görünmese de.
Seviyorum. Hobi, spor, ulaşım, her şey için kullanıyorum motosiklet. Uzun yollara gidiyorum, geziyorum falan. Mutluyum yani.
Afrika'ya gittiğinizi biliyorum.
Hemen her yere gittim. Yani bu etrafta her yere gittim.
Hı hı.
Komşu ülkeler falan dahil olmak üzere. Afrika'nın ekvatorun güneyinde her yere gittim. Güney Amerika'nın hemen her yerine gittim. Uçlarına kadar, Patagonya'ya kadar, Ushuaia'ya kadar falan. Geziyorum öyle.
Peki fuarda daha doğrusu genel olarak fuarda arayıp da bulamadığınız bir şeyler var mı? Hani
Yok, biraz daha mesela sevdiğimiz markaların daha hızlı ürün değiştirmesi, biz böyle artık iyice yüzsüzleşmeye başlayan tüketiciler olarak onlar var. Bak bunlar vardı işte, ne güzel. Yeni Royal Enfield'ler falan gelmiş.
yeni.
Urallar gelmiş. Bunlar klasik güzel motorlar.
Klasik seviyor musunuz?
Aynen. Tabii canım. Severim tabii canım bir yandan. Ama
Hayır, genelde karikatürünüzde pek görmediğim için soruyorum.
ha, iyi olur, her şeyi çizmiyorsun sürekli.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Al.
İyi günler.